Arkadaşlar merhabalar. Herkese iyi çalışmalar. Ee, şu an çok sinirliyim çünkü yaklaşık beş altı dakikalık bir video çektim. Çok başka bir konu üzerine. Ama sonra hatırladım ki ben yorumlardan bir tane arkadaşa söz vermiştim. Verimli çalışmak nedir? Verimli çalışmak nasıl yapılır? Buradan çok özür diliyorum. Kendisinin yorumunu bir an itibariyle unutmuş bulundum. Ama telafi ediyorum. O videoyu bekleteceğiz. O videoda ne hakkındaydı? Daha az önce çektik, unuttuk mesela. Böyle de bir B on iki eksikliğimiz var mesela. Ee, ne hakkında? Başarı, evet. Nasıl başarı sağlanır? O videoyu da sonra artık bir ara salarız. Unutmazsam hatırlatın. Atarız. Çok takan var mı bilmiyorum beni de. Hani deli gibi kendi kendime video çekiyorum. Neyse. Verimli çalışmak nedir? Bakın, verimli çalışmak bence bütün koçlar, yani ben şimdi söyleyeceklerimi söyleyen koç daha tanımadım. Tanıyan varsa da bırakmasın o koçu, tamam mı? Verimli çalışmak bize nasıl anlatılıyor? Masaya oturuyorsun, telefona bakmıyorsun, her şeyini önündeki kağıda, deftere veriyorsun. Tamam, eyvallah. Ama kaçırdıkları bir şey var. Bu olay verimli çalışmanın çok az bir oranını kapsıyor. Verimli çalışmak senin sadece masa başında geçirdiğin zaman değil. Masa başını nasıl değerlendirdiğin değil. Verimli çalışmanın ardında, arkasında, aynı kelimemi bilmiyorum şu an, kafam çok şey, gecenin on ikisi. Verimli çalışmanın arkasında çok daha detaylı şeyler var. Sizin gün içerisinde ne yediğiniz, kaç saat uyuduğunuz, nasıl bir hayat sürdüğünüz, bunlar bile verimli çalışmayı çok etkileyen şeyler. Mesela geçen sene on ikinci sınıfta benim çok büyük bir şikayetim vardı yorgunluk üzerine. Sürekli yorgun olurdum. Sürekli ama hani böyle kafamı kaldıramazdım yani yarım saat ders çalışayım uyuyasım gelirdi. Ve sonra bunu bu sene fark ettim. Daha doğrusu hani geçen senenin sonuna doğru fark ettim. Yediğim yemekler yüzünden aslında benim uykum geliyormuş. Mesela yağlı şeyler yiyorsunuz. Ne bileyim süt, ayran, yoğurt vesaire. Bunlar insanın uykusunu getiriyor ve sizin veriminizi düşürüyor. Yani bu ne demek? Aslında sen masanın başına geçsen, yüzde yüzünü versen bile senin yüzde yüzünü vermeni engelleyecek bazı etkenler var. Ve sizin bu etkenleri de aslında ortadan kaldırmanız lazım. Bunu nasıl yapacaksınız? Bakın mesela ben spor yapan bir insanım. Spor yaptığım için zaten benim günlük yediğim şeyler belli. Hani ben çok böyle çeşitli şey yemem. Neredeyse her gün aynı şeyi yerim içerim. Bunun gibi kendinize sağlıklı bir beslenme programı ayarlayacaksınız. Günde o kişiden kişiye değişir. Ben mesela günde yedi saat uyurum. yedi saatin altına indiğimde çok yorgun uyanırım. sekiz saat uyusam da mesela çok böyle mal gibi uyanırım. Hani. Ciddi bir mala dönüşürüm. Hani iki artı iki toplayamam mesela. Salağın teki olurum. Mesela hani bu insandan insana değişir. Kimisi beş saat uyur, kimisi altı saat uyur. Ben böyle bir insanım. Tamam, bu yani karşılaştırılacak bir şey değil. Tamam. Şimdi bak yine sinirlendim mesela. Şimdi karşılaştırma deyince yine aklıma şu kronometre geldi mesela. Hani sinirlendim mesela, anladınız mı? Biz kronometre karşıtıyız. Bunu tekrardan hatırlatayım. Yani demek istediğim burada aslında belli. Verimli çalışmak için sizin hayatınızı önce bir düzene sokmanız lazım. Daha sonra verimli çalışırsınız. Verimli çalışmak da nedir?
Şimdi bunu şöyle aslında belirleyebilirsiniz. Siz masa başına oturdunuz. Sonra mesela atıyorum yarım saat geçmiş. Bir anda böyle kendinizi çok odaklanmış bir şekilde ders çalışırken buldunuz. Tebrik ederim, siz verimli çalışıyorsunuz. Ama siz üç dakikada bir elinizi telefonu uzatıyorsanız ya da ne bileyim kafanız masada ders dinliyorsanız, yani şimdi sik böyle bir dünya yok, tamam mı? Bu, buna verimli çalışmak diyen varsa da hani bu lütfen gitsin bu kanaldan, bir daha da geri gelmesin. İstemiyorum. Zaten hani umarım çok da kişi izlemez bu videoları. Hani ben öyle bir amaç olsun diye bunu çekmiyorum. Ben ihtiyacı olan insanların karşısına çıksın bu videolar. Bunu istiyorum. Mesela adam sormuş, verimli çalışmak nasıl olur? Ben de oturdum bunu açıklıyorum. Hani anlatabildim mi? Yani umarım hep böyle devam eder. Çok kitlelere ulaşmak istemiyorum. Bu kadardı. Şimdi de herkes kendi derdine gidebilir. Başka diyecek bir şey yok, evet arkadaşlar. Herkes kendi derdine. Ben de kendi derdime. Eyvallah, görüşmek üzere.